Tövbe kapısı. Kıyamete kadar açıktır. Ne demek kıyamete? İki türlü kıyamet. Bir dünyanın mahvolması, bir de zat-ı âlinizin mahvolması. Ölene kadar. Ölürken şöyle bir hulusi kalbine, aman ya Rabbi, La ilahe illallah de. Ulan ben anladım işi. Postu kurtardın. Kurtardın ama dünyada yediğin, yaptığın edepsizliklerin kırbacını yemek şart. Öyle bedava değil iş. Anlaşıldı. Kurtarırsın. Kıyamete kadar açıktır dedik. Bir ölümümüze kadar, bir de kainatın. Peki niye Garp'tadır bunun kapısı? Güneşin battığı yerdedir. Evet orada. Çünkü güneş battığı yerden çıktığı gün kıyamet kopacak değil mi? Güneş garptan doğduğu zaman değil mi? Öyle değil mi? Hadis var. O vakit, o vakite kadar kapalı, açık. Onun için korkma. Serseri serseri dolaş. De ki yaşlandığım zaman namaz kılarım. De. Öyle de olur. O da bir felsefe. O da bir eşekliğin cinsi. O da bir öküzlüğün nevisi. Bilirsin. Am her işi yap fakat namazı bırak. Taif halkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ordusu Taif'i bir türlü zapt edemedi. Her tarafı zapt etti orayı da. Taifliler çok cengaver herifler. Resulullah Efendimiz'e haber gönderdiler ki biz Müslüman olacağız demişler. Yalnız bir şartla nedir? <clears throat> Her şartını yapacağız, yalnız namaz kılmayız demişler. Olmaz demişler. Kabul etmemiş. O halde namazsız İslamlık olmaz. Efendim ol, olmaz. Nüfus kağıtlı Müslüman derler ona. Bunun şakası yok. Hazreti Ömer'i yatsı namazından sonra zehirli hançerle arkasına namaz kılarken şehit ettikleri zaman sabaha kadar can çekişti Hazreti Ömer. Sabaha kadar. Kanlar akıyor o zaman, doktor moktor yok bir şey et. Kanını tutsun falan. Akıyor. Birisi gelmiş, ya Emir el Müminin demiş. Sabah ezanı okunuyor.
O kanlı vaziyetinde namaza durmuş Ömer. Çünkü Cenab-ı Peygamber buyurdu demiş, işittim ben, men tereke salat fakat kefer demiş. Kim ki salatı terk etti, küfürdedir demiş. Aha beyim hadis. Aklından tart, ona göre işini gör. Şakası yok. Namaz kılmadı mı ben anlamam öyle Müslümanlıkta. Anlamam öyle. Yedi yaşından beri anamız ağladı namaz kıla kıla. Bacaklarımıza şey indi, su indi. Namaz kılmayanla sen nasıl bir olursun? Yo, yağma yok öyle. Kıymetinizi bilin oğlum. Herkes gece sabahleyin kaşınırken şu dedeler, şu mübarek yüzlü insanlar sarılmış şeyine camiye geliyor. Her baba yiğidin kârı değildir. Nasıl, niye geliyorsun? Bir şeyden mi korkuyorsun? Hayır. Ahireti görüyorsun, ahireti. Hepsini görüyorsun. Hani görünmez de ağam. Görünüyor da sen farkında değilsin. Suyu görmedin mi oğlum? Suyu, o mübarek suyu. Tufanda neler yaptı Allah'ın emriyle. Nuh tufanında. Ortalığı birbirine karıştı. Bu yeryüzü Ad kavmına, Karun'a ne yaptı? Çöktü içine buldu. Hani Allah'ın emrinde değildi ya. Ebabil kuşları ne yaptı fil ordusuna? Kâsfun mehkû. Ne demek? Hani gıda yenir de lafa haline gelir ya, ebabil kuşunun taşı düşer düşmez aşağıdakiler hepsi öyle leş gibi bir hale geldi. Kâsfun mehkû. Yenilmiş leşe döndü şöyle. Salep gibi oldu. Hani sivrisinek Nemrud'un burnundan içeri beynine girdi. Ne etti onu? Deli olur derim, tokmakla kafasına vururdular böyle ki sivrisineğini çıkarsın diye. Nihayet yanındaki herif, ulan senelerce senin kafana tokmak mı vuracağız diye indirdiği gibi beynini parçalamış herif. Lut'un düşmanlarına gövden taş yağdı. Nihayet kara su hepsini boğdu gitti Lut peygamber. Aha Bahra. Lut o vakitten kaldı.
Alemdeki cansız şeyler peygamberlere ne yardımlar yaptı? Saymakla bitirmez. <coughs> Tıp kitabını aç da oku. Tıp kitabını. Ten askerleri neler yapar? Her şeyin canı o ise o halde onunla yarışa çıkma. Bir Müslüman puthaneye bile girse biz, biz puta secde etmeyiz. Put bize secde eder oğlum. Sen ne zannettin İslam? Puthaneye de gir, bilmem nereye de gir, kiliseye de gir, her yere gir. İslam her yere girebilir. Biz puta secde etmeyiz, girdiğimiz yerde put bize secde eder. Sen ne zannettin İslam? Sen İslam'ım, İslam. Onun için halk sakal ve cübbeden başka bir şey görmez. Değil mi? Kavuğu takmış başına herif. Böyle kilise direği gibi boynu sağa sola da dönemez. Manivel elinde böyle bu tarafa, böyle bu tarafa. Cübbenen sakalda, kavukta iş yok. İç, iç. O kaybolmaz insanda. Belki bütün alem onda kaybolur. E ağam bu dediğin nedir? Ya hala anlayamadınız mı be aslanım? Deminden beri onu anladım. Bunlar nasıl anlanır biliyor musun? Ayet-i kerimede var. La var hani Arapçada. La ilahe. La. La ya'lemun. La. Hayır. Var ya. Ha demek Arapçada. La. La'nın manasının ne olduğunu anladığın dakikada zümrüt verseler eline, zümrütü o zaman pırasa gibi görmeye başlar. Aha o zaman o nedir onu anlar. Sıfıra ineceksin. Önüne zümrütü gördükleri zaman aman zümrüt ne yapıyor? Pırasadır deyip atacaksın. Aha onu la'yı anladığın dakikada onu görürsün. La ilahe. İlah yoktur. Dedim ki deminden beri bütün zerreler Allah'ın emrindedir, değil mi? La ilahe. İlah yoktur. Ancak Allah vardır, Allah. Bütün zerreler, ben de yoğum diyorsun o zaman. Sen de o halde zümrüte ne bakıyorsun? Paranın peşinde nesin?
Aha onu anladığın dakikada la'yı anlarsın. La'yı da anladı mı o zaman duvarlar muvarlar kalkar, hepsini birden. Hırs, hırs, hırs perdesini yık. Ölmeden evvel ölme budur.